Bir selam vermek yok mu Hürrem?
Sen de mi buradaydın? Bilseydim gelmezdim.
Bir hayli mutsuz olduğunu duydum. Kederinden her gece ağlıyormuşsun.
Mahidevran belanı arama.
Belanın adını söyleyeyim ben sana. Nadia. Onun bir hiç olduğunu söylemiştin ama gördün işte. Hünkârımız pek kıymet veriyor. Öyle ki sefere gitmeden evvel en sonunu ziyaret etmiş.
Öyle mi tatmin ediyorsun kendini artık?
Senin de akıbetin bu. Benim gibi ateşlerde yanacaksın.
Mahidevran, beni hiçbir ateş yakamaz. Neden biliyor musun? Çünkü ben ateşin ta kendisiyim.
Kim o?
Korkma Nadia, benim.
Firuze. Ben çok sıkıldım burada. Çıkarmıyorlar hiç.
İnan bu halim beni çok üzüyor.
Çok korkuyorum. Dayanamıyorum artık. <laughs> Her an ölümü beklemek.
Nadia, ne olur ağlama. Yarın bitecek bu çile. Seni kurtaracağım.
Nasıl kurtaracak?
Hürrem Sultan'la konuşacağım. Hakikat neyse anlatacağım. Aradığı hatunu ben olduğumu söyleyeceğim. Benim yüzümden senin başına bir şey gelirse kahrımdan ölürüm.
İzin vermezler buna.
Kimsenin haberi olmayacak ki. Sen de söyleme. Afife Hatun duymasın, tamam mı?
Sana ne olacak peki?
Sen beni düşünme.
Firuze, sen çok iyi bir insan.
Firuze! Sen ne yapıyorsun burada? Niye geldin? Ya bir gören olduysa?
Kimse görmedi ağam.
Hey Allah! Bir daha gelmek yok. Zinhar yasak. Heh, iyi. Alın şunları yiyin. Sonra da doğru işinin başına.
Gel.
Afife Hatun'um.
Söyle Kiraz Ağa.
Şeker Ağa yolladı bunu size.
Baklava mı?
Hı hı. Fıstıklı hem de. Siz çok seversiniz.
Nereden icap etti durup dururken?
Mahidevran Sultanımızın emriyle bütün hareme dağıtıldı. Şehzade Mustafa için dediler.
İyi madem, bırak şuraya. Nadia'ya baktın mı?
Oradan geliyorum ben de. Firuze de yanındaydı.
Ey Allah'ım. Bu hatun hiç laf dinlemiyor. İfşa edecek kendini. Kiraz Ağa, gözün üstünde olsun. Hadi tatlım. Sen niye yemiyorsun?
Ben çok yedim, çok. Güzel de yapmış kafir.